Çekilin! Geri götürün beni! Luna Park'a geri götürün! Neredesin Murat Sarsılmaz?
Geldim aşkım, geldim.
Kirpikli cihane!
Teyze tut şunu.
Murat!
Geldim.
Bana bak! Oğlumun ayısı nerede? Kaybettin mi? Kızımın ayısını Luna Park'ta bıraktık. Geri götür beni!
Nasıl geri götüreyim şimdi seni?
Kızımın ayısı olmadan doğurma.
Bak bu sefer doğur, bir dahakine doğurmazsın, tamam mı aşkım?
Yetiştik oğlum. Yetiştik. Hayatım şimdi doğurmazsam sandalyeyi doğuracaksın. Ha, hayat doğurman lazım. Bana bak kızıl kafa. Buradan kalkarsam yolarım seni. Geri götüreceksiniz beni Luna Park'a. Kızımın ayısını orada bıraktık. Neden bıraktın?
Ama olmaz ki aşkım.
Şerbeti o odaya götür oğlum. Senle de hemen kapıyı süslememiz lazım.
Nefes almak lazım.
Çabuk orada süsle.
Derin derin nefes al.
Bana bak. Ben kızımla oğlunun arasında ayrımcılık yapamam. Geri götür beni. Ayı bulmam lazım.
Aşkım ama yapamam ki ben bunu.
Ne oluyor burada kızım?
Ay Luna Park'a gittik. Önce pamuk şeker diye tutturdu. Sonra çocuklarından birinin şansına bir tane ayı kazandı. Diğerini kazanamadı. Şimdi tutturdu çocuklarımdan biri şanssız doğacak diyor. Diğer ayı istiyor. Ayı olmadan doğurmam diyor.
Tam o sırada da sancısı tuttu. Sancısı tutunca biz hastaneye götürmek için arabaya bindirmeye çalıştık ama biz arabaya bindirirken bize de 9'ar tane doğurttu. Murat, iyi misiniz?
<laughs> Yetişti ha. Aa, elim. Hayat, hayat elim. Hayat elim acıyor.
Bana bak. Oğlumla kızımın arasında benim ayım var, senin neden ayın yok diye ayrımcılık olursa Allah çıkarsa seni bu kemiklerini yolarım.
Olmaz aşkım, olmaz bir tanem, olmaz benim meleğim. Hiç öyle bir şey yapmayacağım ben, tamam bak sen bunu doğur, ben seni ayıya boğacağım. Bütün Luna Parkların tapusunun üzerine yapacağım ben. Sen yeter ki doğur. Tamam mı bebeğim?
Tamam, tamam gidiyorum.
Tamam hadi koş, hadi, hadi. Ha, ne oldu?
Murat.
Ne oldu?
Ne kadar seviyorsun beni?
Her şeyden çok.
Çocuklarımızı ne kadar seveceksin?
En az senin kadar.
Çocuklarımı severken beni unutursan.
Hayır, onu nefes almayı unuturum. Seni gene de unutmam hayat.
O zaman ben de seni çok seviyorum.
Tamam. Hadi.